Evet dostlar, bugün orta koridorda Ekko oynayacağım. Çünkü orta koridora sardık ve yorumlarda bir Ekko istenmişti, bir Diana istenmişti, bir Yasuo istenmişti, bir de biri hadi bakalım Katarina oyna, her şeyi oynayabiliyor mu madem görem demiş bana. <laughs> Elimden geldiğince bu kanalda oynamaya çalışacağız mid karakterlerini.
Yaptıklarımın hesabını
Vermeyin, gelecek birazdan. Merak etmeyin. Allah tanımıyorum o adam kim ama vermesinler F F arkadaşlar, istemedim şu anda. Şöyle bir Q atalım. İlk defa Ekko oynuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, lütfen mal gibi ölürsem ona göre yorum yapın, tamam mı? Q'daydı bir tane. Of. Oha, ne vurdum lan? Bayağı iyiymiş bu hasar. Beni ikinci kanal olarak bilmeyenler var. Bu kanalın benim ana kanalım olduğunu düşünenler var. Dostlar benim bu ikinci kanalım. Biz burada farklı farklı şeyler yapıyoruz. Elo Gold. Eğlencesindeyiz işin. Yani yoruma gidip böyle demirde oynuyorsun galiba he? Diyorsun ya mesela. Demirde oynayabilirim bu arada. Burası benim kafa dağıttığım yer. Zamanında kaç defa çıkmışım. Master'a T R'de, West'e çıkmışım. Rank bir olmuşum. T R bir olmuşum. Yeter la. Artık biz de işin eğlencesindeyiz yani burada. Sohbette, muhabbetteyiz. Adam işten çıkıyor, okuldan geliyor eve. Açıyor, Casping izliyor. Vallahi ben de izliyorum Casping'i. Adam iyi adam. Hmm, güzel kestik adamı. <laughs> Aha.
Arkana bakma.
Peki bu çar nasıl farmlıyor? Geleceğim mi Lilia? Keserim bence.
O ben miydim?
Dostlar sizden bu videoya güzel bir beğeni rica edeceğim. Şöyle tıkladığınız zaman tuşa YouTube'a diyorsunuz ki alo bu kanalı öner. Bu kanalı algoritmaya sok diyorsunuz beğeni attığınızda. Çok teşekkür ederim. Şimdi farm yapmamız lazım. Arabayı aldım bir anda. Onu da aldım. Onu da aldım. Ve bunu da aldım. Güzel. Farm yapmak bu karakterde kolay diyorlardı. Acaba Q attığım zaman bütün farmları temizliyor mu? Attım Q'yu. Oo, şu an bile bu sırada vuruyorsa altı level'dan sonra veya yediden sonra bütün farmları rahatlıkla alabiliyoruz galiba arkadaşlar. İyi. Tek Q'la farm temizlemek. İyiymiş. Merhaba. Ah o değilse var ya, el üstüne atlayacağım, senin kafana vuracağım.
Vazgeçmeyeceğim.
Ben niye reklamını yapmıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar vlog kanalıma yeni vlog attım. Yoruma koydum şu anda, sabitledim. Bakabilirsiniz. Eski odamın vlogunu göreceksiniz orada. Çorlu'ya giderken çekmiştim. Çorlu'daki evimi çektim.
İşler kendi kendine düzelecek.
Aman diyeyim. Bakabilirsiniz yani, haberiniz olsun. Oh. İyi vurduk ha.
Nasıl bir gerçek gördüm öyle?
Gel de yakala.
Oynuyoruz ya bu çarı biz. Ben sevdim şu an Ekko'yu. Vallahi fena değil. Day farmlara. Oh çok iyi. Kaç farm var? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ve sıcı. Güzel. Şey çok hoşuma Q. Q'yu hoşum. Hadi de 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 de. <laughs> Konuşamadım ki. Q'yu atıyorum ya. E ile böyle girdi bir tane vuruyorsun kafasına. Yani vurduğunu bu kadar hissettiren başka bir çar var mı acaba? Bunu merak ediyorum. Al. Keşke değseymiş. Güzel klik attık bu arada. Çıkalım artık ama. Geldim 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 geldim. Şöyle Q'yu atayım. Ah lan. Tamam. Adama E atıp Q'la girsem ne olur? Daha mı garanti olur? Bir denemek lazım aslında. Atıyorum Q'yu. Şu farmı aldık. Aa canlara bak. Hayır. Demek ki biraz daha güçlenmemiz lazımmış arkadaşlar. Hesap doğru. yedi level'dan sonra tek Q'da farmları keseceğiz. En azından hesap doğru. Onu öğrenmiş olduk. Tapta Lile var kardeşim benim. Ultimi nasıl ayarlıyorum? Böyle durduğum zaman ultim burada mı duruyor? Bir kere buraya gideyim de ultim gelsin. Tamam. Ulti şimdi oraya gidecek. Geldim. Gelemedim. Ama kestim. Ne yaptığımı bilmiyorum ama kill aldım arkadaşlar. Ne yaptım ben? Adama soru işareti gönderdim bir tane. <laughs> Sanki bir şey yapmışım gibi. Evet yedi olduk. Deniyoruz bakalım farm almayı. Q'yu attım. Vallahi alıyor farmları arkadaşlar. Oo, bir de bunlara. Tamam, şu an ben bu karakterin mekaniğini anladım. Farmlara Q atıyoruz. Dönüşte mage minyonlar ölüyor. Melee minyonları da düz vuruş yaparak kesebiliyoruz arkadaşlar. Ben o zaman dakika C S yaparım bu karakterde. Değil mi? T F yaparız bence. O zaman söyle Caner, niye elli dört farmım var şu anda? En az altmış beş olması lazımdı. Olay var orada. Tamam. Attım Q'yu. Bir tane daha taktik buldum. Q'yu attıktan sonra farmları düz vuruş yaparsam dönüşte onlar da patlıyor. Çözdüm bak, ben diyorum her zaman benim bir karakteri çözmem on beş dakika arkadaşlar. İnanmıyorlar ama on beş dakikada ben bir şey çözerim yani. on iki yılımı verdim bu oyuna yani, bir yandan da çözeyim. Rahatla kal sen. Rahatta kal. He, öyle mi? Ha. Mokarto. Anan. Bak stunlıyken gittim. Mekanik. Mekanik. Yavaş. Mokarto elli can. on yedi can. E bu da artık çarı çözdüğümüzün ispatı. Flash yok. Ignite yok. Ultiyle gelmezsin buraya. Ah sana ulti atsam var ya. Yapayım mı onu? Bir bakalım.
Yapalım çıkalım. Totem atayım göreyim ne yapacağını. Ah lan. Değme. Ölürüm. Tamam. Yaklaş buraya. Allah! <laughs>
Beni hafife alırsan yenilgin ağır olur.
Abi. Manam kalmadı adama şey yapmaya. Oh. Gördünüz mü? Mana kalmadı. Ama iyi bir et attık bence.
İlerleme bir şehrin tek elinde değil.
Ne haber? Yemem. Kanka onu yemem ben. Hadi. Çok iyi şey olmayacak. Base'im ya. Bu arada dostlar bu ikinci kanal. Takipte kalın. Abone olun. Bir bakın bakalım abone misiniz? Şimdi köyü atıyorum. Düz vuruş. Düz vuruş.
Geceye dönme zamanı.
Tamam. Çoğunu aldık. Sıkıntı yok. Hepsini aldım. Çözdüm çözdüm ya. Bir tık şeyi çözemedim. Hani Q'nun gidip geleceğini falan hesaplayamıyorum arkadaşlar. Böyle fazla vuralım kuleye. Güzel.
Daha da uyarmam.
Çok güzel hatta biliyor musun? Buna Nashor gitmez mi? Saldırısı sanki biraz daha iyi olurmuş gibi geliyor bana. Merhaba T F. Merhaba T F. Oo.
Tehlike benim.
Değil lan. Öldün ha. Vallahi kestim. Flash'ını da aldım. Karakterim çok iyi. Beğendim Ekko'yu. E ile geçermişim aslında. Şu an aklıma geldi. Vur buna. Vur buna.
Bunu da konuştur.
Vur buna. Hepsini aldım. Çok güzel. Tamam tamam çözdüm arkadaşlar. Daha on beş dakika olmadan çoğu şeyi çözdük. Buradan bir tane plate alacağız. Bota bakmamız lazım. Mid oynuyoruz ama bizde mid oyun gameplay şeysi yok işte. Oy Yasuo Malphite yapmışlar bizim manyaklarda var ya. Aga o kadar geldim, dur birini keselim bari bir dakika. Tamam geri geldim. Bari farm keseyim. O kadar yanlış yere attım. O kadar geldim buraya. Devam ediyoruz mu? Etmiyoruz. Gelmeye çalışıyorum da ultim yok dostum. Gelmeye çalışıyorum burada. Uf. Çok iyi hasar. Bir dakika Lilia gelecek.
Kadar düşler.
Aldım onu arkadaşlar. Çok iyi ama etlikler keşke patlamayaydı. Aa, totemin götüne bak. Lilia çıkacak buradan bir yerden. Bir tane daha.
Tamam, çıkmamız lazım.
Tutmadı.
Onu yemeyelim. Oynarız gibi ya sanki. Merhabalar Mundo Bey. Biraz daha öğrenmem lazım. Kendi kendime fake atıyorum arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Kendi kendime bekliyorum çoğu yerde. Ama farm konusunda sıkıntı yaşamıyorum. Rahat. Farm yapabiliyorsunuz. Bu karakter o konuda rahat. Yaklaş ulti atayım. Yaklaş ulti atayım şuna. Çıkıyorum dostlar. Eşya alacağız. Merhaba. Patlar mı? Uf, öldü.
Doğru dersen götürürüm.
Ulti. Oğlum.
Gel bir şey deneyeceğim.
Aga be, ben var ya çok kötü oynuyorum ya Ekko'yu.
Dikkat et. İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Olur.
Siyah anne yarı. Gel de yakala.
Hadi. Bak şimdi arkadaşlar burada. Abi Lilia çok hızlı be. Topun değmesin bana.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Hadi lan. Abi slow yiyorum hala bir yerden. Oh. Dostlar kesemesem var ya içime otururdu biliyor musunuz? Şimdi Lilia'nın slow'u falan çok fena.
Geleceği biz belirleriz.
Ama Q'yu yedirirsem kesebiliyorum. Çıkmamız lazım buradan bir tık geri. Tamam. Ay Allah'ım.
Gel bir şey deneyeceğim.
Tamam. Alışacağım alışacağım biraz alışacağım. Şimdi mantığı anladık ama şeyi anlayamadım. Böyle kesecekmiş vibe'ı verip kesememe olayı yaşıyorum şu an Ekko'da. Bir takılma olayı oluyor. O niye oluyor bilmiyorum. Lilia ne ara gittin kardeşim kırmızıya? Oha. Adam bir orada bir burada gerçekten. Rabadon çıkalım. Gölge alev alalım. Hiçlik değneği alır mıyız? Büyü direnci kasan yok şu anda. Onun yerine başka bir eşya tercih edeceğim. Öleceğim ama.
Ulti! Merhaba Thresh. Bir hasar denemesi yapalım bu adama da adam
Bir kere yapmam.
hasar yemedi arkadaşlar. Rabadon bitti aslında. Bir base'lesek çok iyi olacak. Şimdiki T ikiyi almak istiyorum. Jinx bana gelecek. Al kuleyi. Çok güzel. Çok güzel. Kaçalım buradan. Hem birazcık farm hem kuleyi aldık.
Yaranın belir.
T F kime acaba kısmet diyecektim. Döndü. Niye döndün oğlum? Adam resmen döndü.
Her saniyenin
Oo, vuramıyorum ki. Tamam. Fena değil. Öleceğim. Öldüm. Geldim. Çıksak mı acaba? Ben Q attım oraya. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Canımı verdim.
Yakalanacağım sanki.
Zaten yara
Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Çıkarım ki. Güzel. Aha. Aga bu adamın özgüven ne? Ölmem. Mundo da burada. Ölecek. Çok güzel arkadaşlar. Bir kill daha aldık. Şöyle bir içeri girdim. W atıyorum. Ulti. Abi çok iyi ya. İşte bu. Karakteri oynamayı ayarlayınca çok iyi de ben ayarlayamıyorum. Ben mal gibi oynuyorum şu anda. Bu zamana kadar pek mid karakter oynamadım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hakim değilim böyle büyücülere, dövüşçülere falan vesaire. Yani büyücü dövüşçülere bahsediyorum. Hani Ekko gibi falan, Diana gibi. Bunları hiç hakim değilim. Çok garip geliyor bana. Yıllardan beri oynuyorsun bu oyunu ama rakibe geldiği zaman görüyorsun bu karakterleri. O yüzden sıkıntı yaşıyorum aslında. Yoksa oynayabilirim. İlk maç. yedi yüz yetmiş yedi vurdum buna. Hepinize kalp gelsin. Güzel. Bak şimdi Q gelecek. Aynen. Çoğu farmı aldık. Çıkalım. Ya patlatsam şu an iyi vururum ama devamının da gelmesi lazım. Gölge alevden sonra hiçlik D N alacağım. Çünkü Mundo büyü direnci kasmış. Thresh de hasar yemeyecek. Bir hiçlik D N iyi gider bu oyun. Aga direkt çıkıyor. Soul alacağız. Ben geldim. Güzel. Almaya çalışıyorum bunu. Her üç vuruşta patlıyor mu? Yok. Pasifin süresi de varmış. Hmm. Hala gelen yok buraya. Kalkan vereyim kendime. Öleceğim ha. Tamam. Güzel kalkan geldi. Soul aldım. Şimdi tek atar mıyız? Bakalım. Yakalayacağım.
Abi bu kadar kaçmayın ya. Vallahi bak. İyi öldü. Q düz. Güm. İşte bu. Abi kaçta koşuyorum? Sanki motor sokmuşlar bir tarafımıza gibi koşuyoruz ha. Karakter çok iyi. Mundo'ya gideceğim. Kestim önünü. Vurdum bir tane daha. Ölmüyor. Of. Kral burst'ümüz ne böyle? Bir tane izleyicimle konuşmuştum. Wild Rift'te Ekko ile Grandmaster'a kasmış çocuk. Diyordu ki Ekko oyunun en güçlü karakterlerinden bir tanesi abi diyordu. Git LoL'de oyna istersen falan diyordu. İnanmamıştım.
Kendim çok eğleneceğiz.
Bana bunu yapma. Gittim geri vallahi. Kessem keserdim. Ya artık atmayın şu flashları, yeter. İlk defa oynuyorum. İlk defa oynuyorum, şunu yapmayın ya bana bunu. Evet. G G galiba. Oyun burada bitiyor. Güzel çarmış Ekko arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuz büyük ihtimal Diana olacak. Haberiniz olsun. Yorumlarda muhakkak çarları deneyin. Çok öldüğüme bakmayın. Yani bilmiyorum karakteri, biliyorsunuz. Çözmeye çalışıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Casping sizleri çok seviyor.